Bakayım odada kim var? Lan maymun. <laughs>
Ha. Efendim.
Adını niye öyle yaptın maymun kardeş?
Ha, dikimi mi?
Ha, nickini.
Player'ı da bir anda değiştirmek istedim.
Aferin. <laughs> Player'cim benim. Şey e, başlayalım artık hadi.
Player mi gelseydim? Umut'u bekliyoruz. Döner almaya gitti.
Ciddi misin sen ya?
Ha.
Oğlum o a- a- alt mahalledeki dönerciye gideceğim dedi.
Gelir o beş dakika ya. dokuz liraya dört tane dürüm alıyor.
Valla dokuz liraya dört tane dürüm herhalde, e, dürümü böyle bir kokusunun üzerinde gezdirip veriyordur, değil mi?
Yani koklamaya gitti büyük ihtimalle dokuz liraya.
<laughs> Şey yapıyor değil mi? Böyle döneri açıyor böyle. Dumanın üzerinde bir tur çeviriyor. Hadi tamam. Lavaşı da vermiyor değil mi böyle? <laughs> Yeter diyor, kokla diyor.
Ek, ekmek getirttiriyor. Bir somun basıyor gidiyor yani.
<laughs> Martı var içinde. Martı yine iyi.
Sapanla avlıyorlardır martıları, kargaları.
<laughs> Martı eti bile üç lira. O zamlandı ya. Ya şeyi anlatayım size. Kadıköy'de e, bir mekan vardı. Şimdi benim arkadaşım bilir de e, aranızda muhakkak giden olmuştur. Adamlar e, zamanında yedi liraya, yanlış olmasın, resmi vardı bende. Hatta Çağrı Taner'in ana sayfasına çıkmıştı galiba. Ulan yedi liraya iskender artı kutu kolaydı. Bak, iskender artı kutu kola satıyorlardı. Çok merak ettim. Dedim yani ne ötü olduğunu sormaya dilim varmadı zaten. Gittik, yani adama sordum yani. Mantıklı bir cevap vermesini istiyorum çünkü. Hani ne lan bu diye. Ulan adam ne derse beğenirsin. Ee, sürümden kazanıyoruz kardeşim dedi. Sürümden kazanıyoruz dedi. yedi lirayı iskender artı kutu kola. Şey ya e, o kadar eski bir zaman değil bu arada. iki bin on altı falan. Yani öyle hani T L'nin baya baya değerli olduğu bir dönem de değil. Yani o zaman iskender yine on beş yirmi liraydı. Ama adam yedi liraya satıyordu. Piyasaya resmen rakip oluyordu. Temiz. Valla ne et olduğunu gerçekten bilmiyordum.
Boyanmış tavuktur.
Döneri de ha ha, şey e, dur o daha da iyisi şeydi e, Tombi bir buçuktu. Yanında da ayran alırsan iki yapıyordu.
Ve inanır mısın öyle bir sıra oluyordu ki orada. Halk pazarı gibi, çok garipti ya. Onun fotoğrafını bulursam kesinlikle Discord'dan paylaşacağım. Telefonda vardı çünkü. Ve ben bunu iki defa gördüm biliyor musun? Aradan hatta iki yıl geçmişti. Adamlar enflasyona direnmiş. elli kuruş zam yapmıştı. <laughs> yedi buçuk liraya satıyordu.
elli kuruş lütfen. Büyük ihtimalle sulu boyayla tavuğu boyuyorlar. Sonra satıyorlar.
Bak e, yerini de söyleyeyim. E, Kadıköy meydandan Boğa'ya doğru çıkarken yanda kalıyor. Ya bugün bile ucuzdur. Gidin bakın, bugün bile ucuzdur. Ama belki korona vurmuş olabilir. Sürümden kazanamıyor olabilir. Warf Name Prime'da abone olmuş. Kulübe hoş geldin. İsmini şimdi vermek de zaten doğru olmaz. Ee, ki ismini nereden hatırlayayım lan? Adı ne mekanı bilmiyorum. Ama bilmiyorum, belki fotoğrafını atarım. Çok komik ya. Biliyorum abi orayı. Şimdi sekiz lira yarım döner. Et mi?